Üstümde siyah aldığımda siyah eşofman. Bu da aynı şekilde. <laughs> Ayağımda da terlik var. Bu makyajla şu an gidip markete gidiyoruz. Çünkü neden olmaz. Şimdi markete gidiyoruz.
Sibel ablam o.
Çok iyi duruyoruz bu arada.
Evet.
Gel bir. <laughs> Bir de kuaförcümüzle karşılaşırsak olay çok daha komik edecek ve büyük ihtimalle bizi görecek. Ne yapıyorsunuz lan falan bir bakış atacak büyük ihtimalle. Ha, keşke makyaj yaparken video çekseydim de YouTube'a atsaydım. Vlog yapardım. Şoka gidiyoruz.
Markete. Cadılar Bayramı'ydı dün. Biz hastaydık, o yüzden kutlayamadık, şimdi kutluyoruz.
Bize...
Aha.
Dur olayı anlatıyorum. Biz şimdi Getir geldiğinde tamam.
Gel gel. Gir.
Getir geldiğinde Eylül kapıyı açtı. Adam dedi siz hiç uğraşmayın dedi, kapıyı ben kapatırım dedi. Kendisi kapıyı kapattı gitti. Ne var alt üstü bir makyaj yani. Bir diğer rezilliğimiz de kapı kilitli oldu. Aldı kapıyı zorlayarak yaptı.
Gel.
Şimdi markete geldik. Şu an marketteyiz. Bunu deneyecekmişiz böyle cheesecake'limsi bir şeymiş. Güzel benziyor. Şimdi bir sürü şey aldık ve onları parka gidip...
Açacağız.
Evet. Manyak. İkimiz de hastayız, o yüzden okula gitmedik zaten.
Evet.
<laughs>
Hastayız ama bu hasta makyaj yapmayacağımız da dışarı çıkmayacağımız anlamına gelmez.
Evet yani hastalar da gezebilirler. Acaba çikolatasının tadı nasıldır?
Bence kötüdür.
Bence de Kinder'inki kadar güzel değildir diye düşünüyorum.
Bisiklet çıktı. İdil ya.
Kanka çekiç pense falan çıktı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Güzel kokuyor bu arada. Kokla.
Bisiklet.
Hı hı.
Boşuna almışız bu arada. Siz almayın. Alacaksınız. İçinden hayvan mayvan bebek çıkıyor zannettik de hayır.
Çünkü kutusunda öyle yazıyordu. Bisiklet çıktı.
Bir tane daha bisiklet.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
O da bisikletti. Onu boş ver, ben şunu deneyeyim.
Niye böyle saçma sapan bir iş yapmışlar?
Cheesecake'li jelibon.
Hepsi bisiklet çıktı bunların. Ne bok anladık biz bundan.
Cheesecake'li jelibon. Ha? Tamam. Ben de seni öpüyorum baba. Bay bay.
Çok iyi kokuyor.
Güzel mi tadı?
Bakayım.
Çok iyi ya. Güzel bu arada. Ne? Ben yedim mi? Niye?
Bu daha güzel. Hiç güzel değil.
Bayıldım. <laughs>
Yüzü kaldık.
Çok güzel duruyor. Ben beskleme bayıldım. Mis o.
Bu en tadı harika. Kokusu bile güzel.
Isırayım mı?
Sık. Çok güzel tadı.
Çok güzel.
<laughs>
Çok iyi duruyor bu arada.